Cümleden selamun aleyküm. Manisa Alaşehir, Tekelioğlu traktör yedek parça. 240 massey Ferguson orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Sizlere şöyle gösterim yapalım arkadaşlar. Yapmış olduğumuz pompa hemendir arkadaşlar. Adem abi bir şey verir misin? Gördüğünüz gibi 90 derece açı. Bu güzel değil mi? Bunda farklı değil mi? Bak bak, bunda farklı gibi sanki ya. Şuna bak. 90 derece açı var. İşlerimiz Manisa Alaşehir, Tekelioğlu traktör yedek parça. Bizleri YouTube ve Facebook sayfalarından takip etmeyi unutmayınız. Cümlede selamun aleyküm. Manisa Alaşehir.